Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dying Light oynayacağız. Hadi videomuza geçelim. Oyunumuza geçelim şöyle arkadaşlar. Devam et. Kayıttayız şu anda inşallah.
Great. Now I've terrified this Gersel and his woman. Really making friends around here. Still, I made the pickup and now I'm on my way to what used to be a ferry station. One last job and then I hope I'm done with Rais.
Hadi açıl ya. Bir türlü açılmıyor ya bu da. Şimdi açılır. Yükleniyor. Varoşlar aile antlaşma. Görevindeyim arkadaşlar ben. Başladı oyunumuz. En son burada kalmıştık. Vapur iskelesinde 3. tahsilatı yap. Aile antlaşma. Hemen gidelim şu vapur iskelesine. Hop. Uçan tekmeyi atarım lan kafana köpek. Ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan? Gebertirim vallahi, tekmeyle öldürürüm hepinizi. Kundurayı ağzına vururum vallahi. Geldik vapur iskelesine. Burası vapur iskelesi arkadaşlar. Görevimiz burada hemen. Şöyle hemen gidelim bir. Dur bakayım, benim silahlarımdan çantalar. Hepsi kırılmış ya silahlarımın. Şey yapacağım ya. Şunu parçalayayım. Bunun yerine bir tane daha aynısından varmış. Onu takalım. Dur, yanlışını taktım. Daha neyse bir şey olmaz ya. Şunların hepsini parçalayacağım ya. Metal parçası alırız en azından. Şunu da parçala. Bunu da parçala. Bir şunu takalım. Bir de bu ayarlanabilir anahtarı takalım. Şu kaplama tahtasını da parçalayalım. Başka ne var? Boru anahtarı, paslı kamış bıçağı, kısa ilkel bıçak. Paslı kamış bıçağı mı taksak? Aynen, paslı kamış bıçağı takalım. Güzel ya. Işık tuzağımızı da kuralım. Şu zombiler bir gebersin. Şurayı lootlayalım. Metal parçasıyla ip çıktı. Hadi bakalım, görevimize gireceğiz şimdi biraz.
The sun's sinking fast. You've got less than an hour to return to your safe houses. After that, you'll be on your own.
Selamünaleyküm dayı. Lan geliyor, zombiler geliyor. Neyse biraz zombi keselim. Hop. Hop. Çok güçlülermiş lan bunlar. Anama kayacaklar ya vallahi. Çekil lan şuradan. Hı? Köpek.
Dur bekle. Kit yapabiliyor mu ben? Yapamıyorum. Sıçtık öyleyse arkadaşlar. Kit de yapılmıyor. İnşallah ölmeyiz. Gelin lan. El mi yaman bey mi yaman ya? Hepinizin kellesini alacağım. Gel dayıcım. Hop. Şöyle bir tane uçan tekme gelemedi. Öleceğiz arkadaşlar. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Öleceğiz. Dur dur. Kaç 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 kaç. Aşağı atacağım bunları. Ha, bura güvenli bölge, gelemiyorlar. Tamam, ben de böyle ineceğim. Bu da geberdi. Gelme lan it. Gel lan buraya. Hop. Bir tane daha koydum, geberdi. Güzel, hepsini geberttim itlerin. Şöyle lootlayalım bir de. Birisi de şuradaydı aynen. Şöyle şu çöp kutusunu da arayalım. Şu lambayı da arayalım. Arkadaşlar ben bu oyunu normalde 4-5 kere bitirdim. Yani oyunda bayağı profesyonelleştim her şeyde. Şöyle görevimize bir gidelim.
I'm here to make a pickup for Rais.
Back already?
Sen bakayım dayı.
We just paid off you bloodsuckers.
Bunu tehdit edeceğiz şimdi ya. Bize para verecek, para vermesi için.
Don't shoot the...
Yeah?
Neyse geçelim şöyle şuradan.
Look, all I want to do is get for what?
Oh, and yet you're still doing it, aren't you?
Morgan'la konuştuk. Alalım şöyle parayı. Paketi aldık.
Okay, Karim, I made the collection at the ferry station, and I'm pretty sure I'm going to hell.
Aynen, bura güvenli bölge. Burada uyuyalım hemen.
Join the club. Now, come back and claim your prize.
Geceyi bir geçirelim.
Good job today.
Burada geceyi geçirelim mi? Geçirebiliyorsak eğer. Geçirebiliyoruzdur ya. Uyumuyor mu lan burada? Uyunmuyor lan herhalde. Ha, şurada uyunuyor. Tamam uyuyalım. Ha, uyuduk, sabah oldu. 10 saat sonra. Neyse gidelim bakalım yeni görevlerimize de.
Şöyle bir epey giriş yapalım. Arkadaşlar beni eklerseniz Steam'den arkadaş, yani birlikte oynayabiliriz Dying Light'ı. Baba Pro 07 adım Steam'deki. Eğer sizde de Dying Light yüklüyse benle birlikte oynayabilirsiniz. Beni arkadaş ekleyip. Şimdi göreve gidiyoruz. Aa, zombilerimiz burada, ışıktan etkinleştirdik. Hop! Kellesine koydum. Hop! Hop! Lan bu kusmuklu ya. Kusmuklu gel buraya. Nerede lan bu kusmuklu? Aşağı düştü herif ya.
Crane, do you copy?
Herif aşağıya uçtu mübarek.
I copy. What's wrong?
Hop!
Someone's turned on the 18th floor.
Şöyle bir tane daha koydum.
We're doing our best to contain the situation, but we can't sugarcoat this, Crane.
Geliyor geliyor, bana fırlatacak. Lan bir durun bir. Nereye tırmanıyor benim herif öyle?
We need Anderson right fucking now.
Rais has promised me 2 crates, Brecken. 2 crates.
Aa, koşanlar geldi.
I'm doing this shit as fast as I can, I swear.
Gel lan buraya.
God, just hurry, please.
Göreve gitmem lazım. Biri ölüyor. Ölme lan, geliyorum lan, bekle. Nereden çıkılıyordu lan buraya? Arkadaşlar benim de oyunu oynamayalı bayağı bir uzun zaman oldu. O yüzden bazı şeyleri hatırlamıyorum oyunda. Kusuruma bakmayın o yüzden. Uy, kellesini aldım. Geber. Lan git. Allah çok pis vuruyor ya. Kaç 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 kaç. Bunlar beni yer. Çiğ çiğ yer bunlar beni usta. Kaç kaç. Vallahi billahi gebertirler beni. Şöyle bir kaçalım hemen. Garnizona götürmemiz lazım ödemeleri. Ağanın garnizonuna. Arkadaşlar isterseniz bu videoyu yorumlara yazarsanız yani bunu seride yapabiliriz bu Dying Light'ı. Buradan çıkılmıyor mu ya?
Şuradan giriyorduk herhalde diye hatırlıyorum. Lan nereden giriyorduk? Buradan bir yerden giriyorduk. Yok, yol bura değil herhalde. Büyük ihtimal. Aynen yol bura değil ya. Yanlış yere gelmişiz. Üstten mi acaba? Ana. Lootlar var. Aç lan şunu. Şunun da kilidini açalım hemen. Dene lan dene. Açamadık. Aa, açacağız. Şimdi açacağız, açtım. Çok iyi. Al bakayım şunu da dayıcım. Şunu da lootlayalım. Bura nereymiş? Oo. Bizim yol buradan. Anlaşılan. Oba lan bir çekilin ya.
Crane, how close are you?
Geliyorum geliyorum kanki, geliyorum geliyorum.
I don't know, about halfway back, I guess.
Good. I need you to make a quick detour.
Geliyorum, öküz gibi geliyorum.
Not. Why?
Aşağı düşmeyelim sakın.
One of our patrols went off the grid somewhere near the market.
Hop. Olmadı arkadaşlar, olmadı.
Why is that my problem?
I'm making it your problem. See if you can find them, or don't bother coming back.
Geliyorum geliyorum dayı, bekle bekleyin, geliyorum 2 saniye. Geliyorum dayı. Bekleyin 2 saniye, geliyor. Ne oluyor lan? Vallahi geliyor arkadan. Çekil lan köpek. Seni yerim lan. Çabuk tamir et çabuk. Gel lan buraya. Öldü. Bir kayalım şöyle. Burası da karantina bölgemiz arkadaşlar. Karantina bölgesi. Araştıralım bakalım.
Spike, it's Crane. There's a building here covered in quarantine tape.
Karantina bölgesi.
You know what it is?
Bu kim lan? Biri var burada.
You're looking at the original quarantine Ground Zero.
Yürü git lan. Gerizekalı.
Moved there from the hospitals when the outbreak started.
Ya öleceğim ya. Vallahi çok güçlü. Bir vuruşta gebertecek neredeyse beni ya. Şu ilk yardım çantasında gazlı bez yok ya, yapsak.
Things fell apart pretty quick, and the building was abandoned. It's chock full of miners, and it's also chock full of supplies.
Lan daha canım dolmadı, yürü git.
Even Rice left anything
Uy, geber. İt.
Kayıp devriyeyi bul. Ha, burada silah alacağız.
Crane, I think I found your lost patrol.
Şu.
Something ripped them limb from limb.
Search the bodies. Look for some blueprints in a small envelope. And don't damage them. They're worth more than all those...
Holy shit!
Allah sıkıyor herifler ya. Çok pis sıkıyorlar. Bütün zombiler buraya gelecek. Vallahi boku yedik biz. Ne oluyor lan? Bak vallahi lan ne oluyor, öldüm. Lan yanlışlıkla o şeye ateşe kaydım ya. Ulan var ya. Lan yanlışlıkla oraya kaydım. Ateşe kaydım yanlışlıkla ya. Hay anasını.
Cover here.
En baştan. Bir daha oraya gitmemiz gerekecek şimdi. Lan bir çekilin bir önümden ya bir saat. Şöyle bir çıkalım şuralara. Hop. Götüne tekmeyi basarım lan, çekil şuradan. Şu kara gümrük yanıyor, orada bir tane tekmeyi koyduk. Bayıldı. Geldik. Geldik. Karantina bölgesi hemen burası. İnelim buradan. Bu ne lan?
Ah, finally.
Ana herif bulduk lan arkadaşlar bir tane. Kurtardık. Bu neymiş? Buradan şey çıkıyor diye biliyorum arkadaşlar. Sağlık kiti. Bakalım bir. Aç şunu. Aa, iki tane çıktı, çok güzel.
Oh, smoking monsters.
Bu ne bana sıkıyor lan?
I am so scared. No!
Ha, zombiye vuruyormuş lan. Ben bana vuruyor sandım. Patlatıyorum. Kaç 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 kaç, patlayacak patlayacak, kaç. Uy, gürültü tehlikeli virüslerinin dikkatini çeker, dikkatli ol diyor. Şurada aa geldik. Lan bak sakın bana vurmayın ha şerefsizler. Al çabuk, hızlı al, hızlı hızlı. Al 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 al, al yapıştır. Şimdi şey yapacağız arkadaşlar, şu üste çıkacağız. Üstten el bombası fırlatacağız, bunları geberteceğiz. Koş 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 koş. Şu bitkiler bayağı iyi para ediyor ya, al şunları. Satıyorum ben bunları çok güzel paraya. Mükemmel paralara satarım valla. Çok iyi olur. İzleyin. Şuradan el bombasını seç.
Bir fırlattım mı? Öldü mü? Ölmüş arkadaşlar, ölmüş gördüğünüz gibi herif. Allah'ın rahmetine kavuştu. Bir bombayla direkt işi bitti yani. İşte bu şekilde.
Did you find the envelope?
Öldürdük yani herifi.
Not yet. Wait a sec.
Sevdim attım yani, anladın mı? Baksana herif paket olmuş yani. Çok kötü olmuş herif. Ha, silah verdi mi bu ya? Silah vermedi. Niye silah vermiyor lan bu oyun? Normalde burada... Ha, silah silah silah. Buldum. Şöyle şuraya açmamız gerekiyor aynen. Güvenli bölge yapacağız burayı da. Oy, yukarıya bak lan, tövbe tövbe. Kıyafetlerimiz var burada. İstediğimizi giyebiliyoruz. Benim kıyafet şu. Neyse. Devam edelim bakalım oyunumuza. Nereden girmiştik lan biz buraya? Doğru, biz şuradan çıkacağız herhalde. Yok lan, nasıl çıkacağız biz buradan? Geldiğimiz yerden geri çıkacağız herhalde büyük ihtimal. Aynen şöyle. Şöyle bir atladım mıydı ben buraya? Şuradan da şöyle. Ne var ne yok bir bakalım. İçinde şemaların olduğu zarfı ara diyor. Şemaların olduğu zarfı ben ezbere biliyorum arkadaşlar, burada bir yerde. Şunun altında diye biliyorum. Aynen burada. Hepsini biliyorum oyunun ezbere. 5-6 kere bitirdim ben bu oyunu.
Okay, I got it.
Good. Bring it back to me right away.
Çok güzel oyun. Çok sarıyor.
You're going to be a hero around here.
Arkadaşlar sizin de oynamanızı çok tavsiye ederim. Yani indirip kesinlikle oynayın bu oyunu yani bir kere de olsa. Baya güzel bir oyun. Yıllardır oynuyorum ben bu oyunu.
Hey, you! Come over here! I'm on the antenna, do you see me? I'm up here! I need your help!
Bak şerefsiz kusuyor ya. Bir yürü git lan şuradan. Uy, çok pis tekme.
So, I think it's safe to say that Rais isn't the most popular person in town, huh?
Kaç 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 kaç.
No, but he is the most feared. And you know the old saying, it is better to be feared than loved if one cannot be both.
A'dan ödemeyi al diyor. A'ya bir gidelim şöyle bir.
Machiavelli.
Correct.
A tabi şerefsizlik yapıp yine bize piçlik yapıp ödemeyi vermeyecek.
Smart fellow, that one.
Geri zekalı A. Aptal A. Şuraya atlar mıyım? Atladım. Şöyle. Çekin lan şuradan bir. Vallahi bu zombiler de mal ya.
Koş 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 koş.
Oh, God.
Aa geldik. Kerim.
All right, here are the blueprints. Next, go. If you show them compassion, they will see that.
Fena sikerim. Kerim fena sikerim.
Ah, shit.
Geliyorlar lan. Yukarıya çıkacağız. Daha öyle bağlantı kuracak tenha bir yer kur diyor. Tenha bir yer bulduk. Trenlerin üstü. Şöyle bir daha bir arayalım.
Crane here.
Report.
I'm no longer cooperating with Rais. He wanted me to kidnap Jade Aldemir and dump her with him so he can make her fight in his pit.
Yes, and? Was that it?
What do you mean, was that it? I'm not a fucking human trafficker.
You seem to have forgotten how much is riding on this file, Crane. If Rais wants one girl, then give her to him. You'll be there to keep an eye on her, won't you?
What the fuck kind of humanitarian outfit are you guys? And for that matter, if this project file can save the world, why keep it a fucking secret?
We're not paying you to be insubordinate, Crane. Get this done.
Hadi ya.
Fuck you, asshole.
Ha konuştu. Gidiyoruz. Şurayı bir kırayım ya. Yok kırılmıyor. Şöyle kırılır. Oba, bütün zombiler şimdi buraya gelecek. Şerefsizler gelsinler bakalım. Gelecekleri varsa görecekleri de var. Koş lan koş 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 koş. Şunları da 3'ten 5'ten okuturuz.
Heads up, everyone.
Al bakalım.
This is Alfie. We've just lost gas at the tower, and as far as I can tell, the whole city has too.
Bu ne lan? Ha bu koşan mal. Geri zekalı. Gel lan buraya.
Any guess what happened?
None.
Lan ne oldu lan? Sana bulaşmak kolaydı tabi.
Gas man Jeff up and quit on us last week.
Ne oldu oğlum?
He was kind of irreplaceable.
Oy 5000 tane gelmiş.
Maybe I can track him down.
Şöyle gözükmüyor.
Maybe, definitely get on it fast.
Yürü git. Yürü git. Allah'ın belası köpek.
Word is he's built up his own little Somewhere behind the train station.
Bizim ya. Normal zombiler, koşan zombiler, herkes geldi ya. Ne varsa geldiler. Peşimdeler şu anda. Öküz gibi koşuyorlar. Neyse gelin baba gelin. Gelin baba. Gelin. Gelin. Çarparım vallahi billahi. Gebertirim bak. Öldü. Lan yürü git lan. Baş belası köpek. Lan bak çocuk. Sinirlendirme beni lan. Vallahi billahi bıktım artık. Lan sinirlendirme beni. Gebertirim bak. Vallahi billahi beynini patlatırım bak. Diğeri nereden? Onun bir beynini patlatmışım zaten. Sevmiş atmışım onları. Neyse, yukarıdaki yolda da var bir tane arkadaşlar. Görüyorsunuz bak haritada. Hemen burada bak. Onu da geberteyim. Gel lan buraya. Ne oldu lan? Değer miymiş lan neyse bulaşma.
Brecken, this is Crane. Do you copy? Brecken, do you copy? Shit. Jade, this is Crane. Do you copy?
Aa bu da patlayacak.
Crane, how much antizin did you get?
Gülüm.
Listen, Rais wanted me to... Look, he screwed us, okay? I only got 5 vials.
Bura güvenli bölge.
What? Damn it!
Koş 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 koş.
That's only a few days' worth. Listen, Crane, we've got a situation here.
Hop. Olmadı ya.
There's been an outbreak on the 18th floor.
Tam tutacaktım orayı.
Get back here ASAP, and don't lose any of that antizin.
Neyse şunun kilidini açalım bari. Geliyor zombi geldi, zombi geldi, zombi geldi. Git lan aşağıya köpek. Gebermiyor daha şerefsiz. Baksana şuna sen. Yürü git. Git lan aşağıya. Geberdi, kellesi koptu. Neyse gebersin it. Kellesi gitti valla. Çok can acımıştır. İtin. Neyse Allah'ından bulsun. Aa bıçak çıktı. Kısa heykel bıçak kahve. Güzel. Dur bakalım. Yetenek açılmış mı bizim ya? Yetenekler açılmış. Çantayı genişlet. Kuvvetten de dövüş ustasını alalım. Güzel. Öyle devam edelim.
Bu da tel tuzağı. Şöyle zombiler gelince elektrik çarpıyor. Direkt zombi yani anasını belliyor zombinin. Açıkçası. Kuledeki APZ'leri antizin götür. Yani götürelim.
Whoa, slow down. Jade just told me there's been an outbreak on the 18th floor. I've got to...
Başlayalım hemen.
Do you have the antizin?
Koş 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 koş. Bracken'a bak diyor. Şöyle kapıyı kır bakayım. Geç. Mal Bracken da her şeyi dağıttı evde. Mahvetti vallahi burayı.
Finally, I get to do some actual good.
Anasını belirledi buranın. Ha, çatıda da öyle bağlantı kuracak. Tenha bir yer bul diyor yine. Çatıya çıkacağız. Bir daha. Ve yukarıya şöyle hemen. Çatıda tamam. Şuraya tırmanamıyoruz mu ya? Şöyle tırmanırız öyleyse. Tırman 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 tırman. Hızlıca tırman. Lan tırmansana. Lan tırmanmıyor ki bizim herif ya. Mal herhalde. Dur şöyle tırmanacak öyleyse bu büyük bir ihtimal aynen. Böyle tırmanıyormuş. Ha, şimdi daha ile bağlantımızı kuralım. Bakalım video kaç dakika olmuş arkadaşlar.
What do you want?
Bakılmıyor lan.
Antizin drops again, at least near the tower. These people need help.
Devam edelim.
We put you in Harran to find our file, not to play Mother Teresa.
Kaç dakika olmuş? 26 dakika olmuş. 30 dakikada bitirelim arkadaşlar videoyu. Birazdan. Şimdi bitireceğim hatta. Şöyle devam edelim.
Oh, it's us now, is it?
Burayı bitirelim. Yani videoyu bitirelim ondan sonra.
Well, I'm afraid your request is out of the question in any case. Things have gotten a bit strained with the ministry.
Dying Light bayağı güzel oyun arkadaşlar. Tavsiye ederim oynamanızı.
Resuming the airdrops would not be politically advantageous at the moment.
Beni de arkadaş eklerseniz, eğer oyun sizde Steam'de veya Epic Games'te varsa yani ben de oynayabilirim sizle.
You assholes take the fucking cake, you know that? You and your fucking file.
Birlikte oynayabiliriz yani.
Look, I'll locate the file for you, but I'm gonna take a good long look at it before I decide what to do about it.
Oyun tavsiye ederim arkadaşlar. İlla ki oynayın yani, bir oynayın yani oyunu. Bayağı güzel bir oyun. Grafikleri de güzel.
Crane, this is Jade. Do you copy?
Çöplere atlıyorsun şöyle.
Loud and clear, what can I do for you?
I don't know how much time we have, so the short version.
Hop.
I need your help.
Böyle ölmüyorsunuz arkadaşlar aşağı atlayınca da.
Abandoned school in To a supply dump.
Böyle sizi yeniden buraya ışınlıyor.
And I think it may be where he's storing his antizin.
Salak Crane de burada. İçki falan içip duruyor sürekli. Tuborg içiyor.
If you and I sneak in there, we could get all the meds the tower needs.
Az kalsın demin aşağı düşecekti gerizekalı.
Are you with me?
Yeah, I'm with you.
Great.
Gerizekalı aptal.
Look for me in one of the boxcars on the train trestle near the school.
Aynı antlaşma. Hop.
Okay, and listen, Jade, if we don't find that antizin, I'll need to talk to you about something.
About what?
Another option, but we'll cross that bridge when we come to it. Right now, let's see what we can find in that school.
Yük vagonunda Jade'le buluş. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Burada bitsin bu videomuz. Yani video burada bitsin. Çok uzadı zaten. 30 dakika olmuş video. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.